Arkadaşlar ben bu olaya sadece şahidim. Yani olayın benimle alakası yoktur. İyi seyirler. Öğretmen masasına sığınıyorum. Kıymetli canıma bir şey olmasın diye. Arkadaşlar daha sonra Alperen disipline falan gitmiş, dahasını hatırlamıyorum. Bir de bir arkadaşımız olayı yanlış anlamış. Olayı şöyle anlamış, Alperen Doğu'ya sırayı fırlattı ve Doğu kafası yarıldı diye anlamış. Mantıken kafası yarılsa Doğu ölmesi gerekiyordu. Sonraki anı. Ve bir sonraki anı. Arkadaşlar bu arada bu anı annemin ve anneannemin yaşadığı bir olaydır. Burada bir yere yetişmeye çalışıyorlarmış.
有你在，Baby you are my.